Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 2 Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabi fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle seramik pasta tabakları var. Onları şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Şurada farklı desenlerde olan var. Bunu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise bunların dediğim gibi 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da katlanabilir rendeler var. Fiyatları ise 64 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve şöyle led lambalar var. Gece lambaları 3 boyutlu oluyor. 3D şu şekilde fiyatı 25 lira 35 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle Jumbo markasının şöyle bardakları var arkadaşlar. Üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 100 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ananas şekilli suluklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle borcamlar var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 90 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kahvaltı tabakları var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar kayık tabaklar. Fiyatları ise bunların 35 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da sosluk olanlar var. Onları da göstereyim. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Şöyle bir adet küçük, böyle bir de büyük olanlar. Fiyatları ise 35 lira. Ve meyve bıçakları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Rock markasının bu şekilde. Fiyatları ise bunların 25 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve yorgan hurçları var. Onları şöyle bir göstereyim sizlere. Burada böyle farklı farklı hurç çeşitleri var. Şöyle büyük kutulu hurç var 60 lira. Ve burada da şöyle küçük boy hurç var. Bunun da fiyatı 35 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle cam kase var. Onu da göstereyim sizlere. Cam deposunun şöyle cam kaseleri. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var. Ve lina kaseler var. Şu şekilde. Bunun da böyle farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var. Bir de bu şekilde yeşil rengi var. Şöyle ve burada da şöyle kaseler var arkadaşlar. Cam kahvaltılık. Fiyatları ise bunların 15 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar cam kase. Evet bunlar pardon arkadaşlar 15 lira 50 kuruştan. Bunlar şu anda indirime girmiş. 10 lira 80 kuruşa düşmüş. Ve şu şekilde de bunlar böyle cam kase olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunun da şöyle farklı renk seçenekleri var. Tabii ki bir de gri var. Şöyle gayet güzel. Şu şekilde de bir model var. Fiyatları ise 11 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da bakalım başka Zambak markasının şöyle çerezlikleri de var. Şu şekilde bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var ve burada da kaseler var. Şöyle bir göstereyim bunları da. Fiyatları ise bunların 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle yine Luminak markasının bu şekilde siyah tabakları var şu şekilde. Bunlar da böyle desenleri gördüğünüz gibi yanar döner bu şekilde. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle kase var. Şu şekilde, evet bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle farklı kaseler var. Şu şekilde bunlar da aynı şekilde fiyatları 30 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet burada da şöyle cam kaseler var. Şu şekilde Paşabahçe'nin ürünleri. Bunlar da fiyatları 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Luminak markasının bu şekilde de kaseleri var. Fiyatları ise bunların da 40 lira bir fiyatı var ve şu şekilde baharatlıklar var. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var bu şekilde ve kaseler, pardon şöyle kupa bardakları var. Bunun da şöyle hem beyaz, mavi ve krem renkte olanı var. Pardon kırmızı, krem ve mavi renkte. Fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle seramik sufle kapları var şu şekilde. Bunların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada da şöyle suluklar var. Şöyle pipetli. Bunları da şu an fiyatları 6 lira ve burada da şöyle göstereyim, meşrubat bardakları var arkadaşlar, renkli. Bunlar da 360 cc çapında, fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet burada da şöyle göstereyim, ikili dondurma kaseleri var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 60 lira bir fiyatı var ve reçellikler var Lav markasının bu şekilde. Bunların da fiyatları 70 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da şöyle kaseler var. Cam deposunun bu şekilde kaseleri arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım. Şöyle fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var şu şekilde. Bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin kaseleri var arkadaşlar. Şu şekilde reçellik. Fiyatları ise bunların altılı olarak satılıyor. Fiyatı 70 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle kare borcam var. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı kapaklı. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yine kupa bardakları var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların da fiyatları 20 lira. Böyle cam oluyor. Paşabahçe'nin ürünleri. Evet, burada da şöyle metal ürünler var. Şu şekilde kutular arkadaşlar. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var. Şöyle sunumluk tepsiler de var. Bunları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 30 lira. Bir de bunun böyle yeşil renkleri var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları da dediğim gibi 30 lira bir fiyat var ve burada da şöyle kare olanlar var. Şu şekilde dikdörtgen metal oluyor bunlar. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyatı var. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle ahşap görünümlü askılıklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım. Evet, fiyatları ne kadarmış? 60 lira bir fiyatı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Evet, burada da şöyle tepsiler var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Ve bakalım başka farklı desenleri var mı diye. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 45 lira. Burada şöyle farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da şöyle üçlü saklama kapları var arkadaşlar. Kilitli şu şekilde. Bunların da fiyatları 149 lira bir fiyatı var ve tombik mataralar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Bir de böyle gri renkte olanı var. Fiyatları ise 149 lira ve motivasyon mataralar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları 199 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle ahşap ürünler var arkadaşlar, şu şekilde. Fiyatları ise bunların 30 lira. Şöyle küçük böyle havanları da var. Evet, burada da şöyle beslenme kutuları var. Şöyle ikili olarak fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Natürel doğrayıcı var. Şu şekilde bunun da fiyatı 90 lira ve tuzluklar var. Şu şekilde fiyatı 11 lira 50 kuruş ve meyve desenli saklama kapları var. Şöyle bir de avokado olanı var. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da yine saklama kapları var. Üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Evet, bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Birçok ürünün fiyatı şu anda görünmüyor. Ama şöyle sizlere fikir olsun diye böyle göstermek istedim. Ve 4 bölmeli takılık var. Şöyle. Bunların da fiyatları 70 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde.